Elektrikli otomobil sahiplerini ve elektrikli araç almak isteyenleri yakından ilgilendiren bir düzenleme geliyor. Apartman ve sitelere otomobil şarj üniteleri kurulması kolaylaşıyor efendim. İşte yeni düzenlemenin ayrıntıları.
Riskli olduğu söyleniyor. İnsanların bilgisizliği falan bir risk oluşturuyor bence.
Nerede arabamı şarj edebileceğim? Bunu düşünüyorum.
O dert ortadan kalkacak çünkü elektrikli araçlarla ilgili düzenleme değiştirildi. Site ve apartmanlarda şarj ünitesi kurulması kolaylaştı.
Bu en büyük sorunlarımızdan biriydi. Çünkü elektrikli otomobil kullanıcısı rahat bir şekilde elektrikli otomobilini şarj etmek istiyor.
Elektrikliye daha henüz o kadar alışkın değiliz ama olsun apartmanımızda isteriz tabii.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı elektrikli araçlarla ilgili seksen bir il valiliğine yazı gönderdi. Şarj ünitelerinin seyyar olduğu hatırlatılarak ruhsat gerekmediği belirtildi.
Kazı vesaire yapma ihtiyacı duyduğunuz zaman e, bunun imar tadilat yönetmeliğine göre işte e, tekrardan bir e, şematik planın çizilmesi, izni alınması, ona göre yapılması gerekiyor. iki nokta yedi gibi güçler aslında ciddi güçler değil. Bunun için imar tadilata da gerek yok. Bakanlık da aslında burada çok doğru bir e, yorum yaptı.
Kendi apartmanımda olmasını isterim ama kapalı alanlarda bu şarj istasyonlarının sakıncaları e, çıktı.
İsterim.
İster miyiz?
Güzel olur. Genel olarak teknoloji güzel bir şey yani.
Örneğin yüz dairelik bir sitede daha önceden seksen dairenin onay vermesi gerekiyordu şarj ünitesinin kurulabilmesi için, ancak yeni düzenlemeye göre artık elli bir dairenin onay vermesi yeterli olacak.
Bence herkesin onayı olması gerekli ya. Şimdi ben isterim, başka biri istemez.
Malik olarak kararda ne yönde oy kullanırsınız? Yani
Hayır tabii ki. Bir güvenlik sorunu var diye düşünüyorum.
Yeterli yüzde elli bence. Bence olumlu haberler bunlar. Elbet olmalı yani. Hem çevre hem ekonomi için.
Doğru bir şey değil. Çünkü yangın ihtimali var. Ev yanarsa diyorsun. Ev yanarsa o zaman sorumlu o yüzde elli bir olacak. <laughs> Ödeyecekler her şeyi. Kabul ediyorlarsa onay versinler.
üç nokta bire çıktı kilowatt saat e, konut birim fiyatı. iki yıldır zam yapılmıyordu. Bu düşük tarifeden şarj ettiği zaman elektrikli otomobilin avantajını görebiliyorsunuz.
Eğer her daireye numaralı şahsi bir park alanı tahsis edilmişse kat maliklerinin herhangi bir daire sakininden izin alma gibi bir durumu söz konusu olmayacak.
Altyapınızı düzenleyip gerekli kablolama hattını gerçekleştirip bağlı bulunduğunuz elektrik dağıtım firmasıyla da tabii istişare ederek izne ihtiyaç kalmamış durumda. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, kettle veya e, herhangi bir elektrikli ısıtıcıyı aynı anda çalıştırabilirsiniz. Aslında şarj üniteleri de bu şekildedir.
Yani yeni yapılan binalarda bu hemen hemen herkes kuruyor.
Siz orada hızlı bir şekilde aracınızı hem park ücreti ödemiyorsunuz hem de hızlı bir şekilde aracınızı şarj ediyorsunuz.
Bu şarj ünitelerinin ticari amaçlı kullanılmasına izin verilmeyecek.